Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlere instrument yani ölçüm modundan counter timer'ı anlatacağım. Yani sayıcı, zamanlayıcı ölçü aletinden bahsedeceğim. Bunu nasıl seçiyoruz arkadaşlar? Buradan öncelikle işte burada ölçü aletleri moduna tıklıyoruz. Burada oscilloscope, Logic Analyzer, Counter Timer gibi ölçü aletleri mevcut. Burada Counter Timer'a tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir simgesi mevcut, şekli mevcut. Şimdi buna çift tıkladığımda bazı özellikler gelecek arkadaşlar. Part reference bizim counter timer'ımızın ismi, sayıcı diyelim buna mesela. Sayıcı olsun. Değerini geçiyorum. Part value zaten hidden gizleme seçeneği. Operating mode arkadaşlar, bu da biz zaman ölçebiliyoruz. İşte saniye cinsinden saat, dakika, saniye cinsinden frekans ölçebiliyoruz ve pulse ölçebiliyoruz count modunda. Count enable polarity yani sayma polaritesi arkadaşlar. High ve low şeylerini sayabiliyoruz. Mesela logic 1 ya da logic 0 pulselerini biz sayabiliyoruz. Reset edge polarity low'dan high'a ve high'dan low'a, yani sıfırlama polaritesi arkadaşlar. Eğer low high olduğu zaman benim şöyle söyleyeyim, ben reset edeceğim zaman bu şeyimi sayıcımı low'dan high'a çıkarken mi reset edeyim? Yani sıfırdan 1'e çıkarken mi yoksa 1'den 0'a inerken mi reset edeyim? Yani diyelim şöyle düşünelim. Buton olduğunu düşünün. Butona bastığımız anda sıfırdan 1 moduna geçiyor değil mi? Elimizi çektiğimiz anda 1'den 0 moduna geçiyor. Hangi modda resetleyeceğimi söylüyor. Bu da diğer özelliklerini buraya herhangi bir ekleme yapabiliyorum arkadaşlar. Ok diyorum. Bakın bunun ismi geldi. Hatta şunu silelim. Ona gerek yok. Şimdi arkadaşlar clock, counter enable ve reset uçları mevcut. Arkadaşlar clock zaten bizim pulse ucumuzdur. Yani her pulse geldiğinde burada bir sayma ya da frekans ölçümü yapabiliyoruz. Clock enable zaman aralıklarını ölçeceksek biz bu ucu enable moduna getirebiliriz. Reset ucu da bizim frekans metremizi, counter timer'ımızı resetlemeye yarıyor. Şimdi bir frekans ölçelim arkadaşlar. Örnek üzerinde göstersek buradan bir tane D clock yani clock pulse'i alacağım şeyi seçtim. Burada sadece clock girişine ben sinyalimi vereceğim arkadaşlar. Tıkladım. Daha şunu biraz şöyle taşıyalım. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu biraz büyütelim.
Şimdi özelliklerini ayarlayalım. Mesela ben frekansımı ölçeceğim arkadaşlar. Her clock geldiğinde bir saniye. Evet. Şuradan biz clock ölçeceğimiz için, yani her sinyal geldiğinde, her pulse sinyali geldiğinde, clock sinyali, saat sinyali geldiğinde frekans ölçeceğim için clock seçtim. Frekansım da benim 100 Hz olsun. Clock tipim low'dan high'a geçerken olacak. OK diyorum. Şunu tıkladığımda ben frekans ölçeceğim için operating modda frequency modunu seçtim. Bunlara dokunmaya gerek yok. OK tıkladım. Şimdi sevgili arkadaşlar, çalıştıralım. Evet. Şimdi 100 Hz'lik bir sinyalim vardı benim. Yalnız burada clock seçmiyor. Evet. Gördüğünüz gibi bizim frekans metremiz, counter timer'ımız ne yapıyor? Bizim frekansımızı 100 Hz olarak ölçtü. Zaten ben 100 olarak girmiştim. Mesela 10K diyelim. 10 kHz olsun. Sevgili arkadaşlar, bakın 10.000 Hz ölçmesi lazım. 10.000 Hz olarak ölçmüş oldu. Burada ben counter timer'ımı frekans metre olarak kullandım sevgili arkadaşlar. Peki sevgili arkadaşlar, ben bunu sayıcı olarak nasıl kullanabilirim? Bakın counter timer'a çift tıklıyorum. Buradan count modunu seçiyorum. OK'a tıklıyorum. Buradan yine clock tıkladım. İşte evet, buradan frekansımız frekans olarak verelim biz. Bir saniye. Evet, 1 Hz'lik bir frekansta. Evet, saymaya başladı. Bu şekilde sayacak şimdi. Ne kadar zamana kadar sayar? Bakın 1, 2 buradan 3, 5, 3, 6, 8 hanelik var. 99 milyon 999 bin 999 sayısına kadar sayma işlemini gerçekleştirir. Frekansı artırdığım zaman daha hızlı sayacaktır değil mi? Bakın 100 Hz yaptım. Bakın gördüğünüz gibi daha hızlı sayacaktır. Çünkü daha hızlı aralıklarla ben frekans verdim. Şöyle yapalım. 10 Hz'de saysın bu. Sevgili arkadaşlar, hızında saysın. Ve ben buna bir tane de reset ucu koyacağım. Her 10 saniyede bir, her 10 saniyede bir benim frekans metrem sıfırlansın.
Bakın 10 saniye sonra sıfırlanacak. Reset ucuna bir daha bir clock şeyi daha koydum. Bakın şimdi saymaya başladı. 10 saniye sonra sıfırlanacak. Bakın. Gördünüz mü? Sıfırlandı arkadaşlar. Bakın. Hatta baştan yapalım. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben biraz hızlı saydım herhalde. 1, 2, bir saniye sıfırlansın. Bakın 6, 7, 8, 9. Gördünüz mü? Sıfırlandı arkadaşlar. Hatta şöyle yapsak frekans cinsi 100 milisaniye. Evet. Şunu 1 Hz yapalım. Hatta birer bir saniye aralıklarla saysın. Şuraya da 10 yapalım. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıfırlanacak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi. Tabi simülasyon programı olduğu için kaymalar olabiliyor. Evet sevgili arkadaşlar, Counter Timer modu bu şekilde. Bu şekilde kullanılıyor bu ölçü aleti. Instruments'te Counter Timer mevcut. Frekans, zaman ölçebilirsiniz. İşte darbe sinyallerini ölçebilirsiniz. Count yapabilirsiniz. Birçok işlem yapabiliyoruz. Bugünlük bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.